Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü sonbahar ve kış aylarında sıkça rastlanan soba zehirlenmelerine karşı aileleri uyardı. Açıklamada soba kullanan vatandaşların baca temizliklerini geciktirmeden yaptırması gerektiği belirtildi. Bilindiği gibi sonbahar aylarında esen lodos rüzgarları hava sıcaklığı ile baca ocağı arasındaki sıcaklık farkını azalttığından duman çıkışı güçlükle sağlanır ve bu gibi durumlar çoğu zaman soba zehirlenmeleriyle sonlanır. Yetkililer söz konusu durumlara karşı lodos esen havalarda vatandaşların soba yakmamaya özen göstermesini istedi. Özellikle kış aylarında zaman zaman etkili olan lodos rüzgarlarının neden olduğu soba zehirlenmelerine karşı kömür kalitesi, baca temizliği, baca sıvasının düzgün yapılmış olması ve üzerinde çatlak bulunmaması ile soba borularının da temizliğine özen gösterilmesi gerektiği vurgulandı. Yetkililer ayrıca olası bir yangın olayında kullanılmak üzere her ev ve iş yerinde bir yangın tüpünün olması gerektiğini belirterek ev ve iş yerinde olacak bir yangın tüpü belki de büyük bir faciayı önleyebilir. Bunun için ev ve iş yerinde bir yangın söndürücü bulunması gerekiyor dediler.